Ben burada kursiyerlerime teknik pano üzerinde gösterebileceğim 22 tekniği gösteriyorum. Devamında kursiyerlerim evinden hazır ürün getirip istediği objeyi boyayarak ahşap boyamada ilerlemiş oluyor. Biz sadece ham ahşap boyamıyoruz. Dönüşüm mobilya, bakır, cam ya da çöpe attığımız herhangi bir objeyi de kullanıma hazır hale getiriyoruz. Bizim buradaki sloganımız da atmıyoruz, yeniliyoruz.
Evimizde çöpe attığımız ürünlerimizi artık çöpe atmayıp burada çok güzel gördüğünüz eski gümüş bir tepsiyi yeniden bir sunumluk haline getirip tekrardan değerlendirebiliyoruz. Eski bir fiskosumuzu atmıyoruz, yeniliyoruz, tekrardan salonumuza kazandırıyoruz. Ortaya gerçekten harika ürünler çıkıyor ve el emeği olması, kendinizin üretmiş olması çok daha büyük değer katıcı. Evde boş vakitlerimizi değerlendirmek istiyorsanız mutlaka bu tarzdaki kültür merkezlerinize kayıtta bulunun. Branşlarımız çok güzel, hocalarımız çok ilgili. Sıfırdan başladım. Şu anda kendime bir yer açabilecek kapasitedeyim. Burada çok güzel dostluklar ve çok güzel arkadaşlıklar kuruyoruz. Yıl sonu sergilerimiz oluyor. Belediyelerin düzenlemiş olduğu sergilerde ürünlerimiz yer alıyor. Ürünlerimizi satışa sunuyoruz. Kendimize bir ek gelir elde ediyoruz.
Eğer sizler de bu kurslardan faydalanmak isterseniz belediyemizin online kurs başvuru sisteminden derslerimize katılabilirsiniz.
Belediyemize bize bu imkanları tanıdığı için çok teşekkür ederiz.